Piyasa fiyatlamalarını konuşacağız. Öncesinde ise her sabah olduğu gibi Ahlatcı Yatırım Menkul Değerlere dönüyoruz. Karşımızda Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş var bu sabah. Tonguç Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza diyelim ve hemen soralım, piyasalarda yeni günden neler beklersiniz?
Zeynep günaydın. Aslında yani bugün için de herhalde Cuma günü saat öğleden sonra 5'e kadar Türkiye saatiyle Powell'ın açıklamalarını duyana kadar da ben biraz daha geçen haftaki risk algısındaki bozulma sonrası bu haftaya başladığımız o olumlu havanın aslında bir beklentiye döneceği, yani bu konuşmayla ilgili veya açıklamalarla ilgili bir beklenti oluşturacak tarafta herkesin pozisyonunu alıp bekleyeceği yönünde bir görüşle ya da bir günle, birkaç günle devam edebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü bugün Türkiye'den alacağımız ve sonrasında Almanya'dan İFO İş Endeksi verisi ve Türkiye'deki işte görebildiğim kadarıyla imalat güveni, kapasite kullanım gibi veriler sonrasında biraz daha Amerika tarafından dayanıklı mal siparişleri ve yarınki büyümeye kadar böyle bir daha yatay Powell'ın açıklamalarına biraz daha bekleyen bir piyasa olacaktır. Bunu da nereden anlıyoruz? Açık konuşmak gerekirse, yani bütün fiyat dalgalanmaları içerisinde bazı teknik seviyelerin, özellikle dolar endeksinde 93'lü seviyeler, Amerikan 10 yıllıklarında 1.30'lara yakın olan bölgelerde biraz daha böyle kalıcılığın devam ettiğini ama yeni fiyat hareketlerinin ve dalgalanmaların mesela altın gibi 200 günlüğün o 1805'ler 1804'lerin geçilmediği, paritede 1.17 sterlin dolarda 1.37'lerin şimdilik üzerinde fiyatlamaların devam ettiği gibi bir durum söz konusu. Onun için bugün de bugünden cumaya kadar olabilecek, yani cuma belki kapanışa kadar olabilecek süreçte biraz daha yatay bir bantta para girişinin olduğu veya para çıkışının yaşandığı işte bazı ürün ve pazarlarda diyelim bu yataylığın devam etmesini bekliyoruz. Ama bugün özelinde mesela yurt dışında takip edebileceğimiz biraz önce bahsettiğim hem 1.37 sterlin dolar hem 1.17 parite üstündeki kalıcılık devam edecek mi? Onu görmek isteyecektir piyasa. Hem de altında özellikle son dönemde yaşanan yükselişin o 200 günlüğü yani 1804-1805 seviyesini üstsel olarak geçip geçmeyeceğini veya bunun ne kadar altında bir fiyat aralığında Powell'ın konuşmasını bekleyeceğini yurt dışı biraz daha takip edecektir diye düşünüyorum. Ama veri akışının da maalesef diyelim şimdilik konuşma öncesinde çok etkili olmayacağını söylemek gerekiyor. Yurt içine döndüğümüzde sabah biraz piyasada dün aslında Borsa İstanbul'da 1470 üstü denemesi sonrası bence yeterli hacim gelmediği için Bir nebze hani kağıt değişimi ve özellikle o seviyede böyle stratejik satışların geldiği veya belli hisselerde hacmin yoğunlaştığı bir gün yaşadık. Onun için yeterli hacim olmadıktan sonra o borsadaki yükseliş gelmeden şimdilik mesela gün başlangıcına da işte tüm dünyada olduğu gibi neredeyse yatay bir borsa açılışı ve gün içerisinde de içeride özellikle 1470'in geçilip geçilmeyeceğini Borsa İstanbul'da da takip edeceğiz gibi gözüküyor. Geçilmemesi zaten o yataylık içinde 1450-1470'te biz Powell'ı bekleriz diye düşünüyorum. Ama kur tarafına gelince özellikle son birkaç gündür o yükselişlerin sınırlı kaldığı, dün 8.38, bugün de 8.35'lerin test edildikten sonra herhalde yayın esnasında 8.40'ların altındaydı başlangıçta. Dolayısıyla buradaki ivme aşağı doğru devam eder ve yataylık piyasalarda hüküm sürmeye 2-3 gün daha devam ederse yine de bizim kurda bir pozitif ayrıştığımız ve tekrar 8.30'lara kadar geri çekildiğimiz bir dönemi de görebiliriz. O açıdan kurda şimdilik 8.40'lar yukarıda, borsada da 1470'i yurt içinde takip edeceğimizi söyleyebilirim.
Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş, çok çok teşekkür ederiz aktardığınız değerli yorumlar için. Böylesine bir günde.